Mesela filinta gibi genç kızlar oluyor. Ama kısa sürede yaşlanıp ölüyorlar. Filinta gibi delikanlılar oluyor. Kısa sürede yaşlanıp ölüyorlar. Dünyaya bağlanmak tek kelimeyle enayiliktir. Çok akıllı bir insan asıl sahibine yönelir dünyanın. Asıl sevginin ve güzelliğin sahibine yönelir. En akıllı tavır o olur inşallah.
İnşallah.
Ama tabii bizim derin düşünme yönümüz olması gerekir. Yani Kur'an sürekli bizi derin düşünmeye, derin tefekküre çeker. İnsanlar hep hazır bilgi istiyor. Mesela Kur'an'da açıkça bir Allah'ın varlığına ilgili deliller olsun. Kur'an'da da mucizeler olsun. Her şey açık olsun. E o da insanlar da iman etsin. O da artık mecbur kalsın iman etsin istiyor. Öyle olmaz. İnsanların çoğu iman etmez. Zor ortam olur, hastalıklar olur, dertler olur, zorluklar, çöküntüler olur. O ortam içerisinde keskin bir dikkatle bağlantısını Allah'tan ayırmayacak Müslüman.
İnşallah.
Çok akıllı olacak. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Tefekkür edecek, daha derin tefekkür edecek. Allah'a samimi bağlanacak, daha samimi bağlanacak. Aşama aşama kafasındaki perdeler açılır Allah tarafından. Yoksa perdesi kapanır. Ama tabii bir üstüne çıkarsak, batın gözüne bakarsak, kaderin dışında insan hiçbir şekilde düşünemiyor. Mesela perdeler açılıyor ki derin düşündüm ben bu hale geldim diyor ama derin düşüneceği saat belli. Vakit bellidir yani onun dışında derin düşünemez.